Galatasaray sol bek arıyor. Leipzig'ten kiralanan Marcelo Saracchi'nin sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Tedbirini erken almak isteyen teknik direktör Fatih Terim ise deyim yerindeyse her taşın altını kaldırıp bakıyor. Sarı Kırmızılıların gündemine her gün yeni bir isim girerken Fatih Terim'in özelliklerine uyan ismin Yasser Larouci olduğu ortaya çıktı. Liverpool U20 takımında oynayan Jürgen Klopp'un zaman zaman A takımı aldığı 2001 doğumlu oyuncunun Wyscout videoları tecrübeli hocayı da çok etkiledi. Terim genç oyuncunun durumunu takip edilmesini istedi. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan genç sol bek için U18 hocası Barry Lewtas agresif ve yıldırım hızında yorumunu yapmıştı. Hızlı oyuncuları seven Terim'in Saracchi'nin aksine daha agresif ve daha hızlı bir oyuncu aradığı biliniyordu. 1.8 milyon euro transfer market değeri bulunan futbolcuyla ilgili temaslar başlarken Liverpool'un sözleşme imzalamaması halinde Fransız sol bekle mukavele imzalanacak. İngiltere'de kalmak istese de Larouci'nin iyi bir teklife hayır demeyeceği belirtiliyor. Solda hücuma dönük oynayabilen Yasser iki kupa maçında Liverpool forması giyebildi. Alt liglerde ise toplamda 61 maça çıktı, 2 gol atıp 6 asist yaptı.